Suçlular ise cehennem azabında ebedi kalacaklar. Azapları hiç azaltılmayacak. Orada bütün ümitlerini yitirmiş olarak kalacaklardır. Böyle yapmakla biz onlara haksızlık etmedik ama asıl kendileri öz canlarına zulmettiler. Cehennem bekçisine şöyle feryat ederler: Malik, ne olur tükendik artık. Rabbin canımızı alsın, bitirsin işimizi. O da ölüp kurtulmak yok, ebedi kalacaksınız burada der. Allah da şöyle buyurur: Biz size gerçeği getirmiştik fakat çoğunuz hakikatten hoşlanmamıştınız. Ey Resulüm, onlar size hile kurmakta işini sağlama aldıklarını mı düşünüyorlar? İşte biz de işimizi sağlam tutuyoruz. Yoksa onlar bizim kendilerinin sırlarını ve gizli konuşmalarını işitmediğimizi mi sanıyorlar? Hayır, işitiriz ve yanlarındaki elçilerimiz de yaptıkları her şeyi yazarlar. De ki, faraza Rahman'ın çocuğu olsaydı ona ilk ibadet eden ben olurdum. Ben bile bunu bilmediğime göre demek ki böyle bir şey yoktur. Göklerin ve yerin Rabbi, o arşın, o muazzam saltanatın Rabbi. Kendisine eş, ortak uyduranların iddialarından münezzehtir, yüceler yücesidir. Kendilerine bildirilen o hesap gününe kavuşuncaya kadar onları kendi hallerine bırak, batıllarına dalsınlar, varsın oyalansınlar. O Allah'tır, gökte de yerde de tek ve gerçek ilahtır. O tam hüküm ve hikmet sahibidir, her şeyi hakkıyla bilir. Göklerin, yerin ve ikisinin arasında olan bütün varlıkların mülk ve hakimiyetine sahip olan Allah'ın şanı çok yücedir. Hayır ve bereketi sınırsızdır. Kıyamet saatini bilmek ona aittir. Hepiniz sonunda onun huzuruna götürüleceksiniz. Müşriklerin ondan başka yalvardıkları sahte tanrıların şefaat yetkileri yoktur. Ancak bilerek hak ve gerçeğe şahitlik edenler bunu yapabileceklerdir. Eğer kendilerine sizi kim yarattı diye sorarsan Allah yarattı derler. O halde nasıl oluyor da onu tek ilah kabul etmekten vazgeçiriliyorlar? Allah elbette Resulünün "Ya Rabbi ne yapayım, onlar bir türlü imana gelmeyen bir topluluktur" demesini de biliyor. Şimdi sen onlardan yüz çevir ve selam size de, artık yakında maruz kalacakları akıbeti öğrenirler.